Merhabalar Güneş, Yükselen Ay, Burcu Balık olanlar. Anamnesis Tarot'a hoş geldiniz. Kasım ayı yorumlarınızı yapacağız. Kasım ayında e, sizin için kartlar yeniden dağıtılıyor olarak görünüyor. Balık burçları, kader çarkı çıktı. E, kaderde bir tekrardan bir şeyler oluyor sizin için. <laughs> Bir şeyler oluyor, bir şeyler değişiyor sizin için. Ve sonra e, bu kartlar yeniden dağıtıldıktan sonra sizin kafanız karışıyor. Kafanız çok karışmaya başlıyor. Sonra bence iki seçenek çıkıyor ortaya. Biri imparator, diğeri de kupa prensi. Ya imparator kartına baktığımızda burada çok güçlü bir adam görüyoruz. Zaten imparatorun da hani olayı o, çok güçlü. Kupa prensinde de yani ne güzel resim çizen bir kupa prensiniz var. Yani bu iki seçenek arasında gidip geliyorsunuz gibi görünüyor. E, tavsiye kartında da gücün kötüye kullanımı e, çıkmış. E, yani şöyle, kartta şu anlam var. E, gücün kötüye kullanımı diyor. E, bakıyorum hemen. <laughs> E, gücün kötüye kullanımı bir başkası için bir facia olabilir şeklinde. Gücü, ola, gücü olabildiğince kötüye kullanmamanızı öneriyor size. O güç e, sizi iki şeye de itebilir diyor. Ya ben şuradan şunu alıyorum kısaca, özetle. Tavsiye kartının da desteğini alırsam. Ya çark tekrardan çevriliyor. Sizin kafa karışıyor ve iki seçenek arasında kalıyorsunuz. Bir, çok güçlü olmak. İki, yani güçlü olmak ve bu imparator gibi çok güçlü olmak ve hiç böyle işte ya burada hiç yuvarlak bir şey yok. Yani imparatorun şeyin hiç burada yuvarlak bir şey yok. Ama burada yani her şey net. Ama burada çocuk istediğini çiziyor işte. Daha yumuşak onun için. Renkleri var. Yani imparatorun e, dünyası tek bir çizgi. Yani siz o iki seçenek arasında kalıyorsunuz. Bu imparator e, biri olabilir. Birinin işte e, söylediği şeyler olabilir. Ya da birinin emri altında çalışmak olabilir. Ya da biriyle bir şey yapmak olabilir. Ya öyle bir şey ama o biri işte sert biraz ya da sevgiyle bir şeyler yapmak olabilir. Sevgi dolu bir şeyler yapmak olabilir. Burada e, gücün kötüye kullanımı kartında sevgiye vurgu yapıyor. Yani eğer iki seçenek arasında kararsız kalıyorsanız bence sevgiyi seçin.
Ee, kafanızı karıştıran bir şeyler varsa sevgiye doğru gidin. Sevdiğiniz şeyi yapın ya da size iyi hissettiren şeyi yapın. Böyle karşınıza böyle çok güçlü duran şeye doğru gitmeyin. Çünkü sonrasında işler biraz e, faciaya dönebilir diyor. Yani o güçlü duran şeyden biraz uzak durmanız gerekiyor olabilir. Hem zaten burada kız e, baktığımız zaman şu kalbe daha yakın. Yani o yüzden kupa prensi olan tarafı seçmek e, daha iyi olabilir sizin için. Sevgiye odaklanın. Sevdiğiniz şeyi yapın ya da gerçekten işte güç, mesela atıyorum iki erkek arasında kaldınız. Birisi çok güçlü, diğeri de e, sizin çok sevdiğiniz ve size çok böyle sevgi dolu davranan biri. Sevgi dolu davrananı seçin. Ya da e, önünüzde iki seçenek var. Birini yapmaktan çok hoşlanıyorsunuz. Diğerini yaparsanız çok güçlü olacaksınız işte. Bazı insanlar gücü seviyor tabii ki. Hani ama siz balık olduğunuz için muhtemelen sevgiyi seçeceksiniz zaten. <laughs> Yani yönlendirmeye bile gerek yok. Yani balıklar genelde sevgiyi seçiyor. E, o yüzden sevgiyi seçin balıklar. Sizi seviyorum. E, kendinize iyi bakın. İyimser kalın. Yorumunuz bu kadardı. Hoşça kalın.